He, orada devam ediyor mu? Biliyorum ki.
Evet. Bugün Yusuf'un bahtsızlığını konuşacağız.
Mine orada mı?
Bahtsızlığını konuşacağız bugün.
Hayat. Ne diyebilirim ki? Kontrolünüzde olan şeyler vardır, kontrolünüzde olmayan şeyler vardır.
Hocam bir psychologist olarak yorumlarsanız bu olayı.
Evet. Ben daha çok bir filozof olarak yorumlayayım. Mesela Aurelius'u bilirsiniz.
Hocam haddiniz değil. Haddiniz değil.
Marcus Aurelius biliyorum.
Buyurun, buyurun.
Abi adam diyor ya böyle chill diyor böyle hani external diyor, iyi değil diyor böyle. Takıl diyor. Mesela diyorlar ki karısı bunu gladyatörle aldatmış. Diyorlar.
Aynı Marcus Aurelius değil la o.
Nasıl değil lan?
Değil.
Nasıl aynısı değil? Aynısı.
Aynısı değil canım. İki tane Marcus Aurelius var tarihte.
Vallahi ben bunu Stoacı Sabrettin'de gördüm ama.
Allah Allah.
Zaten herkes
İşte şeyde görüyorsun onu yani.
biri şey yazmış.
Gerçek bir filozofer değiller.
Biri şey lan bir dur.
He.
<laughs> Girme yüzüme.
İşte seni yakından görmek istiyorum şu yakışıklılığını.
Evet.
Şöyle bir.
Şöyle.
Erkek ya.
Biri şey demiş mesela.
Uzaklaşayım artık. Gelme gelme sen gelme. Uzaklaşacağım. Söyle.
Neyse karar değiştirdim. Küstüm ya.
Küsme.
Yok olmaz. Yapacak bir şey yok kısacası ya. Zaten açıkçası çok hızlı koşamamıştım.
Ben bu arada o bilgiye bakacağım.
Ne?
O Marcus Aurelius'a. Merak ettim yani.
Bence yalan o ya.
Ben o kadar da hani duyardım herhalde ya şimdiye kadar.
Onu rage bait olarak attılar diye düşünüyorum ben.
Şey çok komik. Şeyi biliyor musun? Plato işte argüman falan işte şey diyorlar, argümanını dillendir falan tarzı. Yani sonradan yazılan eserlerde. Argümanını dinlendir falan diyor, bu flex atmaya başlıyor böyle.
<laughs> Güreşçi diye değil mi?
Look at me, look at my abs, Mark.
Şey yazmışlar bir de oraya. İşte karısı gladyatörle işte düşürken o köşede meditasyonlarımı yazıyordu. Ben bu adamdan niye tavsiye alıyorum falan diye yazmışlar.
Bu arada tarihi bir info vereyim.
Direkt rage bait bu arada.
Bu da tarihi bir info. Marcus Aurelius söylediği hiçbir şeye uymamıştır.
Hiçbir şeye.
Hiçbir şeye uymamıştır.
Neden öyle düşünüyorsun?
Ömrü savaşlarla geçti.
Savaş iyi de dediği hiçbir şeye uyuşmuyor ya nasıl geliyoruz mesela?
Ömrü katliamla geçti direkt olarak. Yok doğa işte barışı emrederdi falan filan diyor. Kendisi savaş karargahında yazıyor bunu.
Ya o öyle. Onun görevi o.
Şeylere bakarsan, notların en sonuna bakarsan.
Yo yo hep savaşta oluyor zaten.
Ama şey çok büyük bir Roma şeyi.
Seferlerde yazıyor zaten de.
Kendi oğlunu falan mı ne öldürmeye çalışıyor falan. Öyle bir adam.
Onun olayı <laughs> şu Gladiator filmindeki adam da o gerçekte öyle değilmiş sanırım. Biliyor musun Gladiator filmini izledin mi?
İzledim.
Russell Crowe'un işte orada deli falan diye Marcus Aurelius da vardı orada. Ama gerçekte o kadar şey değilmiş.
Basiretsiz olarak görüyor. Beceriksiz olarak görüyor.
Ha evet.
Çünkü şey Roma'nın dört altın işte imparatoru, altın çağına başlatan dört büyük İmparatoru anca kurtarıyor ülkeyi. Şimdi bu geri zekalıya verirsem ülkeyi tekrar eski haline döndürür falan diyor. O yüzden yapmak istemiyor.
Hmm. Olabilir.
Sonra oluyor muydu? Öyle bir şey hatırlıyorum ama.
Sizce Omid'in süresi ne kadar gelecek? Omid bırakıyor. Omid bırakma lan.
Omid bıraktı.
Oğlum sonda bıraktı lan.
Omid bu nedir ya? Ne oluyor abi?
Bir dakika, bıraktı mı? Evet bıraktı.
Bıraktı.
Aa.
Aa, kameralarımıza neler yansıdı. Omid neredesin Omid? Bulamıyorum. Nerede?
Bıraktı mı, emin misin?
Başına bir şey mi geldi?
Lan telefonumu çaldırmadınız ha.
Telefona bakıyor şu an oyun.
Ha o zaman bırakmadı o zaman.
Algılamadı.
Ya of yeter ama ya. Bu algılamama olayı harbiden çok sinir bozucu ha.
Bu algılamadı demek mi oluyor? Çarptı mı?
Yazık lan, çocuk 200 metre koştu ya. Ben vallahi koşmam ha bu şartlar altında. 200 metre koşacağım.
Normalde böyle olmuyor.
200 metre koşacağım bir de algılamayacak ha. Yok öyle bir şey kardeşim. Ne diyorsun Muharrem?
Ben hiç koşmak istemiyorum.
Muharrem Ramazan.
Şu tişörtüne.
Sonunda bayılacakmış gibi hissediyorum ya.
Şu tişörtüne utanmıyor musun peki? Ha?
Allah.
ODTÜ Atletizm diye yazmışsın oraya.
Açım sonunda bayılacakmışım gibi hissediyorum.
Evet ben de açım ya.
Evet. Aç olmayan var mı?
Tamam ya.
Altın gibi parlıyorum. Altın güneş gibi parlıyorum değil mi?
Abi gölge etme başka istersen.
Ya sen kimsin de Diyojen alıntı yapıyorsun? Sinoplu olan benim. Filozof olan benim.
Sinoplu musun lan?
Evet.
Ha, ilginç bir şey evet.
Yani
Fıçıda yaşayan sensin.
Fıçı'da <laughs> yaşayan benim.
<laughs> Millete sürekli laf edersin.
Dördüncü yurt. Değil mi? Aa, ben harbi Diyojen'im ya. Kanımda var ya. <laughs> Murat gelince gölge etme falan diyor.
Tamam ben İskender olurum.
Aslında bak orada tarihi bir hata var. Onu da bir filozof gözüyle açıklayayım. Diyojen orada ihsan istemem tarzında bir kelime kullanamaz.
<laughs> İnsan.
İhsan çünkü hani şeydir. Minnettir, anlatabiliyor muyum? Adamın tarzında zaten minnet istemek yok. Hani gölge etme demiştir direkt.
Ha. Ya istemiyor ama onu da.
İhsan istemem dememiştir.
<laughs> Onu da istemiyorum.
Hani bir şey istemiyorum diyordur. Hani gölge etme demiştir hani sadece.
Ya tamam.
Sert bir şekilde. Evet. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ama şey diyor ya senden. Ama oğlum hikayenin başında hani İskender gidiyor benden bir şey iste falan filan diyor ya, o yüzden.
Tamam işte hani adamın umurunda değil diyorum ya işte.
Tamam ben de tamam.
Hani sen kimsin diyor kısacası.
Lafın gelişi işte hani ben de başka bir şey istemem. Sırf önümden çekil yani. Bilmiyorum, bence kullanmış <laughs> olabilir. Benzer.
Yok ya. Yani Diyojen karakterinde yok öyle bir şey.
Ya bir şey, ben şunu anlamıyorum. Bu herif Sinoplu.
Evet.
Bu herifin Atina'da geçen hikayeleri falan var. Nerede yaşıyor bu?
Şey sürgün ediliyor zaten.
Öyle mi? Ha, çok bilmiyorum hikayeyi.
Ya ben öyle hatırlıyorum ya da iki tane Dionysos vardı. İkisi de olabilir.
Dionysos değil lan. <laughs>
Pardon, özür dilerim. Dionysos nereden çıktı? Diyojen'in şeyi nasıl? Diogenes. Pardon, Diogenes.
Aynen. Aynen.
İki tane Diogenes var.
Şu var şey var ya bir tane de işte böyle Afet, bir tür bir afet geliyor. Herkes kaçışıyor. Bu tam tersi yöne falan kaçıyor işte.
Onu o kadar bilmiyorum.
Neyse öyle tuhaf.
Çok fazla hikayesini biliyorum da.
Mesela o Atina'da bir hikayeydi. Ama Sinoplu herif, bilmiyorum ben de.
Bir tane şey var. Tam adı neydi ya? E ile başlıyordu. Epikür müydü? Epikür değildi galiba.
Hangisini Hazreti?
Niçin?
Hazcı falan değil. Bir tane hikayesi var onun da.
Anlat hikaye.
Dört elementi birleştirmeye çalışıyor kafasında.
Ha neydi ya?
Empedokles ya, Empedokles.
Ha aynen.
Ha, Empedokles.
Ha, çok iyi.
Empedokles'in bir tane hikayesi var. Bu kendini böyle kutsal bir varlık olarak tanıtmaya çalışıyor, tamam mı? Sürekli hani sanki peygambermiş gibi. Hatta şey yapıyor, hani rivayet odur ki bu gidiyor kendisini yanardağa atıyor. Şey herkes izlerken sebebi de şey, hani oradan uçuşan duman var ya, ben öyle göğe yükseldim diyecek diye.
Wow.
Öyle değişik bir adammış yani vaktinde.
Evet.
Ne kadar deli varsa hepsini öğrendim maalesef.
Kafa yokmuş.
Evet, Minel çok sıkıldı.
Saat kaç?
Sıkılmadım. Sen bu kadar video telefonu nasıl depoluyorsun?
Çoğu şey de Veysel de bu benim değil.
Ya saat kaç?
Ha, bu benim de daha 6 dakika çektim.
Saat
Saat 12'ye 21 geçiyor, 22 geçecek birazdan.
Evet ya oğlum, daha kurul falan yapacağız. Bir de bu adam bir de işim var diyordu.
ben de arkadaşlar benim de var da
İşte şeymiş, o dediği şey şu. Meğerse buraya işte bekleyemezmişiz. 10.30'da direkt başlayacakmışız. Genel kurula katılacakmış.
He.
Anlatamıyor ki.
Evet, ben hiç öyle anlamamıştım.
direkt bir de gidecek.
Bizi korkutmak için yaptı yani.
İptal mi?
Yok, devam.
Ah be. Muharrem hazırlan.
Sıra yapmakla uğraşmadım. Sırayı belirleyeyim şu an.
Ve motivasyonum çok bitti ya.
Hadi Muharrem.
Muharrem 1.
Koşayım da gitsin ya.
Minel 2.
Hadi ben 3 olayım.
Sen 3.
Tamam.
Sen 4. Ben 5. Sonuncu. Dur şunları da bir yazalım artık. Kamerayı alır mısın?
Yerlerinize.
Çek yani. Takip etmeye çalış onu.
Oğlum ya. Çok bitti ya benim şu motivasyon, tüm ısınma.
Yapacak bir şey yok.
Evet. O 100 metrede bitti benim ama.
Dur ben bir şey yapacağım.
Ah. Şimdi sövecekler. Oğlum yanlış yer. Emirhan ne yapıyorsun?
Emirhan yapacak.
Emirhan ya.
Şu an daha beter.
Of ya.
Tamam hadi bir şeyler yaparım ben ya.
Yerlerinize.
Bir şeyler yaparım. Kral.
Dikkat. Motivasyon yok ya, belli, koşuşa bak. Böyle değil normalde.
Evet evet. Oğlum o normal ya olmaması.
100 metresi 12 küsür oldu.
Algıladı mı?
28-24.
Evet. Oğlum iyi olanımız da bu ya.
Kaç?
28-24'müş.
28?
24.
Yok sıra yok ya, fark etmez.
Oy.
Oğlum 200 metre 28 gayet iyi bence. Sub 20 koşuyor zaten diğerleri de.
Diğerleri?
Olimpikler.
Tamam sub 20 ile 28 çok.
Tamam oğlum biz kimiz de 8 saniye düşelim bir anda ya.
8 çok ama ya. 25 falan yapılabilir bunlar gerçekten. Abi. Oğlum yani valla.
Sonrasında sen miydin?
Aynen. Koşasım yok ya.
Sana geldiğinde gene şey yapıyormuş.
<laughs> Sen sonuncu sensin. Ben de yaparsa sen de yapar.
Aa,
Bora mu koşuyor sonuncu?
Veysel'i çağıralım.
Minel hadi.
Abi 100 metresi 21 falan.
Oo.
Bas! Patlatmaya başlasın abi.
<laughs>
<laughs> Aslında yarışta bir şey yapmak lazım o filmdeki gibi tak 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 yandakileri vurup.
Hadi Minel. Yorulmazsın yani, uzuncusun.
Bundan sonra da durdur artık. 11 dakika olmuş.
Oğlum.